Taylan Ata, ne yapıyorsun bakalım?
Onlardan oynuyor.
Onlardan oynayacaksın. Eşleştirme oyunu oynuyoruz arkadaşlar bugün Taylan Ata ile beraber. Bakın burada kartlarımız var. Taylan Ata bu kartları birbirine eşleştirecek. Peki bu oyun nasıl oynanıyor? Taylan Ata bize göstersin. Mesela burada ne var? Bakın bir çiftlik var.
Evet.
Peynir var, bal var, süt var. Şimdi onları bulacağız. Mesela sütü tuttu şimdi Taylan Ata. Taylan Ata, süt nereden geliyor bizim elimize? O bardağı nereden doluyor? Kim getiriyor bize sütü?
Cidden de.
Sütçü amcalar. Peki nereden alıyorlar sütü? Süt bize nereden geliyordu?
İnekten.
İnekler getiriyor. İnekler bize süt veriyor değil mi? Evet arkadaşlar, bakın burada inek kartımız var. Hadi onları eşleştir bakalım. Eşleştir, ben sana yardım edeyim. Birazcık masadan alması zor. Şu köşeye koyalım, tamam mı? İlk kartımızı eşleştirdik. Aa, başka ne varmış burada? Bak burada bir domates var. Domates nereden geliyor bize? Nereden geliyor domates? Bulabilecek mi bakalım domatesler nerede? İşte buldu. Domates tarlasından, domates bahçesinden geliyor değil mi? Devam edelim. Peynir. Peynir nereden geliyor? Neden yapılıyor peynir? Biliyor musun?
İnekten.
İnekten. İnekten ne sağıyoruz biz?
Beni.
Seni mi?
Ben.
<laughs> Ne sağıyoruz? Süt mü sağıyoruz?
Evet.
Evet, sütten ne yapıyoruz?
Beni.
Peynir yapıyoruz değil mi? Hani bakalım peynir yapan nerede, peynir yapan usta? Peynir orada, ustamız nerede, peynirci ustamız?
Beni da.
Nerede yapıyor ya o peyniri?
Beni da.
Neredesin? Buldun mu?
Beni da. İşte burada.
Hayır, o tarlada çalışıyor. Buğday topluyor. Bak bakalım, iyi bak nerede? Bu olabilir mi?
Evet.
Evet, o peynirci bak peynir yapıyor burada, gördün mü? Sütü karıştırıyor ve peynir yapıyor. Hadi onları eşleştir. Aa, burada bir de ne var bak, yumurta var. Yumurta nereden geliyor bize? Nereden geliyor yumurta?
Tavuktan.
Tavuktan geliyor. Evet, bakın yumurtaları topluyor o kız. Hadi bakalım yumurtayla o kartı.
Orada da parçaları var.
Evet. Hadi top onların ikisini eşleştirelim. Evet, o ikisini eşleştirelim. Aferin Taylan'a. Bravo Taylan. Başka ne var Taylan?
Ben.
Evet, onlar var. Bak burada bir ekmek var. Ekmek nereden geliyor bize ekmek? Nasıl yapıyoruz ekmeği?
Kapatıyoruz. Bugün yapıyor.
O mu getiriyor bize ekmeği?
Evet.
Buğday topluyor değil mi? Biçer döver oradan. Un oluyor. Unu biz ne yapıyoruz? Hamur mu yapıyoruz?
Evet ama.
Hamur ne yapıyoruz? Hamuru karıştırıyor muyuz?
Evet.
Ondan sonra da ekmek oluyor değil mi?
Evet.
Aferin Taylan, o ikisini de eşleştir bakalım hadi.
Evet Mişko. Nerede bu?
Evet, o ikisini eşleştiriyoruz.
Bunu.
Aferin Taylan'a. Harikasın Taylan. Peki başka ne varmış burada? Aa, bu neymiş bu? Bu ne?
Siyah dedi.
Siyah zeytin. Evet, hadi bakalım nereden geliyor? Bakalım. Evet, siyah zeytin topluyorlar ağaçtan. Zeytin bahçesinden. Bakayım kim topluyor?
Anda.
Amca mı? Bakalım. Evet, bir tane abi topluyor değil mi? Evet, başka ne var burada? Bak bu ne?
Tatatalık.
Ne?
Tatatalık.
Tatatalık mı? <laughs> Salatalık nereden geliyor bize? Nereden geliyor salatalık?
Bu ne? Adam bunun ne dediğini.
Evet. Evet, onun içine topluyor değil mi salatalıkları? Bak salatalık bahçesinden. Hadi bakalım onları da eşleştirelim.
Amca bu.
Amca mı?
Evet. Bir tane abi şaka yaptım abi.
Evet, çiftçi amca. Çiftçi amca, çiftçi abi, hadi bakalım. Salatalık topladı bize o da.
Alamıyorum, alamadım.
Aldın mı?
Alamadım.
Aferin Taylan Ata'ya.
Buraya koydum.
Evet, bakalım.
Bunu yaptım.
Ya burada bir şey var. Bu ne?
Bye.
Bal mı?
Evet.
Balı kim yapar?
Ayılar.
Ayılar mı?
Ayı, ayı, ayı.
Ayılar mı?
Ayı, vıy.
Ha, vız arı. Ha, ben de ayı diyorsun zannettim.
Ayı.
Ayılar balı çok sever yer değil mi? Ayı yapmaz bize balı. Kim yapardı?
Vıy.
Ha, o arılar. Arı değil mi? Söyle bakalım arı de.
Ayı.
<laughs> Neyse, daha R'yi söyleyemiyoruz ama vız diyoruz, anlatıyoruz değil mi derdimizi Taylan Ata? Aferin sana. Balları bizim için topluyor arılardan değil mi? Arı kovanlarından.
Bu da var.
Evet, onları da koyalım.
Adam.
Evet, son bir kartımız kalmış oldu. Ne kalmış burada? Ne bu?
Mavi koydum.
Mavi mi? Yeşil değil mi? <laughs> Mavi zeytin diyor. Yeşil zeytini nereden getirmişler bize?
Buradan abi.
Ne o? Ne toplamışlar oradan? Yeşil zeytin toplamış değil mi? Bakalım.
Dedim. Abi topluyor.
Aa, bakın bu abi de bize yeşil zeytin toplamış. Hadi onları da eşleştirelim.
Ay, o.
Harikasın Taylan Ata. Bütün kartları eşleştirdin. Bravo sana. Hey çak. Çak. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi Taylan Ata?
Evet.
Kanalımıza abone olsunlar. Hadi bakalım, hoşça kalın o zaman arkadaşlar.
Hoşçakalın.